Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok değerli beyefendiler, çok kıymetli hanımefendiler, yarınlarımızın ümidi, göz bebeğimiz, sevgili gençler. Böyle güzel bir gecede daha bizleri bir araya getiren Rabbime sonsuz hamd, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sayısız salatü selam olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti, lütfu, bereketi hepimizin ve tüm inananların üzerlerine olsun. Zeytinburnu Anadolu Gençlik Derneğimizin düzenlemiş olduğu Mekke'nin Fethi programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Anadolu Gençlik Derneği öteden beri bilgili, inançlı, çalışkan bir nesil yetiştirmenin gayretinde olan müstesna bir kuruluştur. Yaptığımız çalışmalar evrene, çevreye, insanlara ve kendine karşı sorumluluklarının farkında, tarihine, çağına ve yarınlarına duyarlı bir gençlik içindir. Yaptığımız çalışmalar kardeşliğin, merhametin, sevginin ve iyiliğin yaygınlaştırılmasında ve adaletin tesisinde emek sahibi bir gençlik içindir. Anadolu Gençlik Derneği mensupları olarak bizler iyinin, doğrunun, faydalının ve adaletin yeryüzüne hakim olması için gayret eden bir teşkilatız. Aynı inancı paylaşan her renkten ve her ırktan herkesi kardeş biliyoruz. Hangi renkten ve ırktan olursa olsun tüm mazlumların yanında olmayı kendimize görev addediyoruz. Haksızlıklara karşı ses çıkarmayan bir din anlayışını toplumun çürümesinde ve yok oluşunda en etkili faktörler olarak görüyoruz. Muhterem misafirler, Anadolu Gençlik Derneğimizin ilk günden beri geleneksel olarak kutladığı Mekke'nin Fethi programı bu yıl seksen bir ilimizde altı yüz farklı noktada kutlanmaktadır elhamdülillah. Bu program aynı zamanda emperyalist, küresel, kokuşmuş değerlere verilen en güzel bir cevaptır. Yılbaşı eğlencesi adı altında yapılan tüm çirkinliklere ve iffetsizliklere verilen bir cevaptır.
Anadolu Gençlik Derneğimiz okul öncesinden üniversiteye, okul hayatından çalışan gençliğe, tüm gençliğimizin ve yeni nesillerin yanında olmaya devam etmektedir. Sabah namazı buluşmalarımız, kış etkinliklerimiz, yaz etkinliklerimiz, çadır kamplarımız, haftalık sohbet ve seminer çalışmalarımız, asr-ı saadet derslerimiz ülke genelinde rutin olarak yaptığımız programlardır. Geleneksel hale getirdiğimiz Siyer-i Nebi yarışmamıza bu yıl dört yüz bin gencimiz başvurdu elhamdülillah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlatan kitaplarımız en az iki milyon gencimizle buluştu. Şehitler Gecemiz, Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı anma ve anlama programlarımız, Asr-ı Saadet gecelerimiz, helal kazanç konferanslarımız, eğitim çalışmalarımız devam etmektedir. Uluslararası öğrenci ve gençlik toplantılarımızla İslam Birliği düşüncesinin genç nesillerle buluşmasına gayret ediyoruz. Muhterem misafirler, coğrafyamızda her gün sahile vuran, enkaz altından çıkarılan evlatlarımızın görüntüleri, gözü yaşlı anneler ve vatansız kalmış babalar canımızı çok acıtıyor. İnanıyoruz ki coğrafyamızdaki bu sorunun çözümü için İslam Birliği'nin tesisi zaruridir. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küfür ordusuyla yaptığım mücadelede başka bir küfür güruhundan destek mi alacağım ifadesi İslam Birliği'nin önemini net bir şekilde ortaya koyduğuna inanıyor. Rabbimden bu birliğin kurulmasını yine bu necip millete nasip etmesini temenni ediyorum, niyaz ediyorum. Gecemize katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Gecemiz mübarek olsun. Esselamu Aleyküm.